Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetine, umarım keyfi yerinde olmayanların da keyfini yerine getirecek bir fal olsun. Ne düşünceniz varsa cevap versin inşallah. İçinize attığınız bir konu var. Canlarım benim, üzülmüşsünüz, içinize dert olmuş ama içinize atıyorsunuz, dışarıya belli etmiyorsunuz, muhatabınıza iletmiyorsunuz kırgınlığınızı ya da kızgınlığınızı, neyse artık. Bu konu içten içe böyle birikiyor ama her seferinde başka bir şey oluyor, başka bir şey oluyor. Siz ifade etmedikçe bu sorun içinizde de büyüyor canlarım benim. Yani ya kafaya takmayacaksınız ya da konuşup böyle hani içinizde tutmayacaksınız ki büyümesin yani. Yollarınız açılıyor sizin. Hem de bir sürü yol açılıyor önünüzde. Zannederim yani bir şeyle ilgili çok seçeneğiniz var ve bu yollar, o seçenekler hani şunu da yapabilirim, bunu da yapabilirim, şu konuda da önüm açık gibi. Ama aralarından karar verecek olan sizsiniz. Yani bu yolların hepsine gitmeyeceksiniz. En istediğiniz bir, iki veya hani birkaç tanesini belki seçeceksiniz. Ama bir sürü yolunuz açık yani, onu söyleyeyim yani seçeneğiniz çok aslında, hani böyle şey değilsiniz. Kısıtlı seçenek arasından seçmiyorsunuz bir şeyleri. Var yani, yapabileceğiniz şeyler var. Yükselen bir balon var. Yani bir böyle ipe takılı. Hani sanki böyle çocuklar elinde tutar ya ipe bağlı bir balon, ama elinden kaçırmış gibi bu balon yavaş yavaş yükseliyor canlarım benim. Yani böyle öylesine söylenmiş bir yalan. Belki o anda böyle durumu toparlamak için idareten söylenmiş bir yalan. Ancak sonra bir şekilde üstüne gelinmiş veya başka sorular sorulmuş. Yani o yalanı devam ettirmek için mecbur kalınmış. Bu yükseliyor, bu balon gittikçe yani o yalan yükseliyor da yükseliyor. Umarım anlatabiliyorumdur. Yani bir meseleyi böyle geçiştirmek için aslında söylenmiş bir şey ama sonra ne olmuşsa olmuş yani, ya o bir şekilde hayatınızda devam etti o mesele. O ilk başta söylenen yalan devam etmek durumunda kalmış. Artık öyle herkesin görebileceği bir seviyede bir yalan olarak, yani belli bir yükseklikte duruyor. Şimdi indiremiyorsunuz da yani geri yakalamak da çok mümkün değil. Böyle bir durum var. Yani bu sizin mi, yakın çevrenizde bir insanın yalanı mı, onu da bilmiyorum. Yani bu balonu kim elinden kaçırmış ipi. Ama şu anda geri tutup indirmek çok mümkün görünmüyor. Fakat yükselmeye de devam ediyor. Yani eğer bir an önce çare bulmazsanız daha da yükselecek, daha da büyüyecek. Yani öyle de bir durum var. O yüzden artık havaya ağ mı atarsınız? Yani onu yakalamak için başka balonlar mı atarsınız ona takılsın diye, bilmiyorum yani ne yaparsınız ama bir şekilde Onu indirmeniz gerekiyor yani. Bu şekilde artık hani buna bir son vermemiz lazım dediğiniz türden bir şey var ortalıkta. Siz de bunun aslını astarını biliyorsunuz. Hani siz sebep olmamış olabilirsiniz ama yakın çevrenizde birisi olabilir. Sonuçta ama şu an sizin de sorumluluğunuzda görünüyor. Buna bir çare bulmanız gerekiyor. Bu konuda biraz sizi uğraştıracak yani. Evet, vücudunda dikenler olan bir insan var. Yani kirpi gibi böyle dikenleri var, okları var üstünde. Vücudu boydan boya böyle diken yani yaklaşamazsın, dokunamazsın böyle ayaklı kaktüs gibi duruyor karşınızda bir kişi. Yani gerçekten bir şey söylemek, bir hani nereden yaklaşırsan yaklaş yaralanırsın yani bu insana. Hani önden, arkadan, yandan yok yani. Hani bir de şunu deneyeyim falan yok. İletişim kurmanın çok mümkün olmadığı bir insan açıkçası. Ne taraftan yaklaşsanız da sizi yaralayacak türden, komple uzak durun bu insandan. Çünkü ne söylerseniz söyleyin kabul etmeyecek. Hani başkaları denemiş bunu, siz biliyorsunuz yani bizzat deneyimlememişsiniz ama sizi muhtemelen uyarmışlar. Bak ona yaklaşma, o dikenli gibisinden. Siz diyorsunuz ki yok bakayım bir de ben deneyeyim. Hani siz ikna edemediniz belki ben ederim vesaire. Yani böyle dinlemeyerek bu insanın yanına yaklaşıyorsunuz ama bence de uzak durun bu kişiden. Kimse bu durum neyi temsil ediyorsa şu an anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hiç yaklaşmayın yani. Evet, iki gözünüz ayrı yönlere bakıyor. Bir yerde yüzünüzü cepheden görüyorum. Ama sağ gözünüz sağ tarafa, sol gözünüz sol tarafa bakıyor. Şaşılığın tam tersi bir biçimde iki gözünüzle kendi dışınıza doğru ayrı yönlere doğru bakıyor. Bu şimdi bir konuda çok birbirine zıt iki ayrı yöne doğru kalbinizin aktığı, yani iki tarafında eşit ağır bastığı. Hani böyle insanın bir gözü karşıya bakar da diğeri biraz kayar falan, öyle bir şey değil. Tamamen bütün bütün yani sağ göz sağ tarafa, sol göz sol tarafa bakıyor. Çok enteresan yani yüzünüze karşıdan bakınca iki ayrı insan sanki böyle kafa kafaya vermiş gibi görünüyor. Ayrı yönlere dönük iki ayrı insan gibi görünüyor. O yüzden kendi içinizde iki ayrı insan gibi bir yanınız şu tarafa git, bir yanınız bu tarafa git diyor. Bu şekilde kararsızlığınız var. Şimdi bu size zarar veren bir durum. Sizi karşı taraftan da anlaşılmamanıza neden olan bir durum. Yani insanlar sizi anlamıyor. Hem nasıl bu kadar böyle olup hem nasıl bu kadar böyle oluyorsunuz. Hem nasıl bunları söyleyip hem nasıl bunları yapıyorsunuz gibi gibi. Yani bu iki ayrı yöne doğru kuvvetli meyil size yani gündelik hayatınızı zorlaştıran bir şey haline gelmiş. Bu neyse burada artık bir karar kılmanız lazım, bir orta yol bulmanız lazım. Bu konuda da bir N harfi var. Yani ortada sizi böyle bir karar kılmanıza neden olacak şey bir N harfi. Ya bir N harfli kişinin yardımı olur ya karar vereceğiniz konu yol N harfi olur, bilemiyorum. N harfine vurgu var yani burada Sizin için olumlu bir destek göreceğiniz bir şey de olarak görünüyor. Bu N harfi ama artık kimdir nedir onu bilmiyorum. Evet, 7 güne kadar bir insanla görüşmeniz var. Bu insan kendini sizden çok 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 küçük görüyor. Deneyim olarak, tecrübe olarak. Yani sizi kafasında böyle bir hoca gibi, bir usta gibi, bir öğretmen gibi oturtmuş. Daha önce ya bazı şeyler yaşadığınız için ya deneyimlediğiniz için ya belli bir konuda böyle kendini çok şey hissediyor, çok cahil hissediyor, bilmez hissediyor, böyle bir toy bir öğrenci gibi hissediyor. Böyle bu şekilde görüşeceksiniz bu insanla. Sizden ne konuda sizi böyle kendinden büyük bir usta gibi görünüyorsa o konuda sizden yardım isteyecek bu kişi. Görüşmenizin nedeni bu yani. Sizden yardım istiyor bu anlamda. Evet, 3 düğmeli bir şey var. Ama açmaya mı çalışıyorsunuz, kapatmaya mı bilmiyorum. Bir hırka gibi 3 düğmeli bir şey var. Yani bu 3 aşamada yani 3 düğümü çözerseniz çözeceğiniz bir mesele gibi. Yani 3 düğümü çözerseniz çözeceğiniz bir mesele gibi veya 3 düğümü atarsanız sıkıca kavrayacağınız, tutacağınız bir mesele gibi. Ama ne olduğunu siz bilirsiniz. Açıyor musunuz, kapatıyor musunuz yani. 3 aşamada olacak bu. 3 önemli nokta var yani. Birini gözden kaçırırsanız olmaz, bir çarpıklık olur yani burada. Üçünü birden kavramanız lazım. Evet, bir yerde herkes farklı bir şey yapıyor. 7-8 kişisiniz. Aslında böyle 12-13 kişi var ama 7-8 kişi ön planda çıkmış. Geri kalanlar böyle arkada çok silik, belli belirsiz görünüyor. Yani figüran gibiler böyle. Hani o yüzden onları saymıyorum yani. Aslında 12-13 kişilik bir ortam ama burada ne yapılıyorsa bu 7-8 kişi yapıyorsunuz. Herkes farklı bir şey yapıyor. Yani garip bir ortam. Böyle bir atölye gibi, ufak bir fabrika gibi. Ama biri bir şey döküyor sanki, böyle eğilmiş bir kovadan yere bir şey döküyor. Bir tanesi yukarı bir yere uzanıyor sanki. Biri bir masada oturmuş bir şeyler yapıyor. Yani böyle herkesin farklı bir şeyle meşgul olduğu ama aynı şey için uğraştıklarını da anlayabiliyoruz yani. Böyle bir ortam. Şimdi bir iş bölümü içinde 7-8 kişi birlikte bir şey yapacaksınız. Herkes kendi yapabildiği şeyi yaparak bir bütüne hizmet edeceksiniz. Ama arkadaki o silik 4-5 kişi nedir? Yani onlar için mi bir şey yapıyorsunuz? Yani bu yaptığınız onlara mı hizmet falan, onu bilmiyorum. Gerçekten böyle bir ortamınız var. Şimdi bu ortam sizi biraz hem geliştiren bir ortam hem de kızdıran bir ortam. Yani burada sanki böyle biraz eziliyorsunuz, biraz böyle Çok çaba harcıyorsunuz, yoruluyorsunuz gibi, yani söylene söylene biraz böyle çalışır gibi çıkmışsınız ama bir o kadar da sizi geliştiren bir ortam. Yani tıpkı spor yaparken zorlanmamız ama kas geliştiriyor olmamız gibi yani bir etkisi var sizin üzerinizde bu durumun. O yüzden belki şu an böyle şikayet ettiğiniz bir şeyin bir parçasıysanız ve orada çok yorulduğunuzu, ezildiğinizi düşünüyorsanız falan, belki bunun daha sonra işinize yarayacak bir takım konularla ilgili size kas yaptırdığını fark edebilirsiniz yani. Evet, size uzanmaya çalışan bir insan var. Hatta böyle dokunuyor size parmağın ucuyla ama fark etmiyorsunuz yani. Hani sesleniyor, duymuyorsunuz. Şöyle dokunuyor kibarca falan, yok, algılamıyorsunuz henüz bu kişiyi. Ya bir insan sizi uyarıyor. Hani öyle uyarıyor, böyle uyarıyor. Biraz daha böyle fark ettirmeye çalışıyor. Kendini yakın temas ediyor. Ama uyarısını anlamıyorsunuz. Şimdi bu bulunduğunuz ortamda sizi başkalarıyla ilgili uyarmaya çalışan bir insan ama bunu açıktan yapamıyor. Mesela işte diyor, diyemiyor ki açıkça filancadan atıyorum uzak dur. Size böyle dolaylı konuşuyor, imalı konuşuyor. İşte filanca biraz şöyledir, dikkat et diyor mesela. Sonra bakıyor ki siz anlamıyorsunuz, devam ediyorsunuz aynı şeyleri yapmaya. O zaman işte filanca sana kızmasın, dikkat et falan belki biraz daha uyarıyor. Bu böyle bir şeyi temsil ediyor. Yani bir insan size açıkça söyleyemediği bir şeyi hafifçe, sonra biraz daha şiddetli, biraz daha şiddetli uyararak yani sizi dürtüp uyandırmaya çalışıyor. Belli bir konuda uyarmaya çalışıyor ama siz fark etmiyorsunuz. O yüzden fark etmediğiniz için de bir çukura düşebilirsiniz. Yani bu kişi size dikkat et bak o yolda ileride önünde çukur var diyor aslında ama sonradan siz ancak o çukura düştükten sonra belki o zaman anlayabilirsiniz ya bunun için miydi acaba böyle tavırlar falan diye. Buna bir dikkat edin yani insanlar bir şey söylerken acaba kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla mı yapıyor ya da dolaylı yoldan dikkatinizi bir yere mi çekmeye çalışıyor, sizi uyarmaya mı çalışıyor, bir dikkat edin. Evet, güzel bir kalabalığınız var. Böyle sıra halinde bir yere doğru ama oynaya oynaya gidiyorsunuz. Yani hem böyle herkesin elinde kolunda çanta var. Yani bir şey gibi böyle turist kafilesi gibi çıkmışsınız. Tek sıra halinde bir yere yürüyorsunuz çantalarınızla ama bir yandan da böyle oynaya oynaya yani garip hareketler yapıyorsunuz. Yani keyifle oldukça böyle neşeli çıkmışsınız. Bu şekilde bir kalabalığınız var. Demek ki bir yere giderken böyle güle oynaya, hoplaya zıplaya gideceksiniz yani herhalde. Ve güzel bir ortam çıkmış. Herkes yani herhalde ya ailesiniz ya arkadaş grubu. Herkes birbirine benziyor burada. Evet, bu güzel bir yolculuk. Bu sizi keyiflendirecek bir şey.
Burada bir alışveriş yapıyorsunuz birisiyle. Verdiğiniz şey aldığınız şeye denk değil. Yani büyüklük olarak çok farklı. Hani demek ki kıymet olarak denk belki, bilmiyorum. Ya da farklı bir denklik var. Yani belki burada yaptığınız alışverişin denkliği yok gibi görünüyor ama belki o insanla hukukunuz var. Hani bir dostluğunuz var. Yani bir yerden farklı bir denklik var gibi görünüyor. O yüzden böyle çok hani verdiğiniz şey büyük görünüyor. Aldığınız şey karşılığında çok küçük görünüyor. Ama dediğim gibi neyse artık bu memnun görünüyor iki tarafta, böyle bir alışverişiniz var. Evet, bir türlü geçmek bilmeyen, böyle yavaş ilerleyen bir şey var hayatınızda. Nedir bilmiyorum. Hani bir an önce olsun falan diyorsunuz. Böyle hızlandırmaya çalışıyorsunuz, olmuyor. Tek size bağlı değil yani, başkalarına da bağlı. O yüzden diyorsunuz ki yani ben ne kadar hani arabanın içinde koşmak gibi, trenin içinde koşmak gibi, ben ne kadar koşsam da olmuyor. Yani trenin belli bir hızı var. Hani diğerleri de size uymadığı için yakalayamıyorsunuz bu hızı ama bu yavaşlık da sizi rahatsız ediyor. Çok gerilmeye başlamışsınız bununla yani. Bir şekilde artık bu süreci hızlandırmak için farklı yöntemler deneyeceksiniz yani. Diğer insanları da hani biraz daha hızlandırmak adına, motive etmek adına başka çareler arayacaksınız. Bilmiyorum nedir ama yapıyorsunuz yani, hızlandıracaksınız o süreci. Evet, geçmişten gelen birisi var. Karşınıza çıkacak tekrar. Bu bir arkadaş, bir dost, yani daha önceden bir arada bulunduğunuz, hani mesela şu an aktif olarak hayatınızda bulunmayan, görüşmediğiniz bir insandır ama mesela eski okul arkadaşınızdır, eski iş arkadaşınızdır, eskiden hayatınızda olan bir insandır. Bu şekilde geçmişten gelen birisi var. Tekrar bir arada olacaksınız. Yani ya tekrar aynı işte çalışacaksınız ya tekrar aynı ortamda bulunacaksınız bir şekilde ve yakın olacaksınız. Yani belki ev arkadaşı bile olabilirsiniz bu insanla. Tekrar bir dönem böyle yakın oluyorsunuz. Bu yakınlık size iyi gelecek. Yani sanki böyle onunla beraber olduğunuz dönem yaşadığınız şeyleri tekrar yaşayacaksınız gibi. Yani o dönem artık nasıl bir şeyse, bilmiyorum ne yaşadıysanız, bir şekilde hayatınızda o dönem olan bir takım şeyleri tekrar kazandıracak gibi görünüyor size. Bu şekilde bir artısı olacak hayatınıza yani bu insanla tekrar yakınlaşmanın.
Maddi manevi artısı olacak. Evet, bir şey ata ata böyle önünüzü kontrol ede ede ilerlemek zorunda kaldığınız bir yol var. Hani böyle yürüyorsunuz ama önce ön tarafa bir şey atıyorsunuz. Yani sağlamsa bir adım daha atıyorsunuz. Bir şey daha atıyorsunuz. Sağlamsa bir adım daha atıyorsunuz. Tıpkı yani gözleri görmeyen bir insanın değnekle bir iki adım ötesi öncesini yoklaya yoklaya ilerlemesi gibi ilerliyorsunuz aslında. Yol çünkü biraz şey çıkmış, karanlık bir yol yani. Gerçekten de belki zifiri karanlık olduğu için bir adım önünüzü göremiyorsunuz ve önünüzde ne var? Hani oraya bir taş atıyorsunuz önce, yer, zemin var mı gerçekten, basılır mı? Yani ona göre adım ata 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 ilerliyorsunuz. O yüzden de uzun vadeli plan yapamıyorsunuz bu konuyla ilgili, bu yolla ilgili neyse. Hep bir adım sonrasını, bir adım sonrasını planlaya planlaya gidiyorsunuz yani. Bu durumda sizin üzerinizde stres yaratıyor aslında. Yani evet gidiyor mu? Gidiyor ama yine de böyle içiniz sıkılıyor. Yani birkaç adım ötesini en azından görebilmek istiyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Bu yolla ilgili destek alacaksınız. Yani belki sizinle birlikte yürümesini isteyeceğiniz bir insan olabilir. Belki bir yolunuza ışık tutacak biri olabilir, bilmiyorum. Bir kişiden destek isteyeceksiniz. Evet, bir makasınız var. Yani bir şeyleri herhalde kesip atmak istiyorsunuz. Henüz açmamışsınız makasın ağzını ama elinizde tutuyorsunuz büyükçe bir makas. Bir şeyleri kesip atacaksınız gibi görünüyor. Bu kesip atma da sanki yükselmek için gerekiyor. Yani bu makasın arkasında bir topuklu ayakkabı var. Yani belli bir yüksekliğe çıkmak için, belli bir mevkiye ulaşmak için burada bir şeyleri kesip atmanız gerekiyor. O yüzden böyle bir şeye hazırlanıyorsunuz. Hatta yani makası henüz açmamış olmanızla belki neyi kesip atacağınıza, neyi elemeniz gerektiğine karar veremediğiniz ya da hiçbir şeye kıyamadığınız içindir yani. Her şey gerekli, neyi ayıklayıp atacağız gibi şu anda böyle bir kararsızlık halinde olabilirsiniz yani. Ama bir şeyleri kesip atmanız da elzem görünüyor. Evet, bakalım tabakta neler var neler yok. Evet, henüz görünürde bir şey yoksa da bir şeyin ihtimali belirmiş. Yani böyle dereyi görmeden paçayı sıvamayın gibi bir durumdasınız ama uzaktan da böyle belli belirsiz bir şırıltı geliyor. Yani evet, dereyi görmemişsiniz ama hani hissediyorsunuz yani var, bir müddet sonra göreceğiz o dereyi yani. O yüzden böyle bir ümit, bir heyecan sarmış sizi belli bir konuda. Ama kimse duymuyor yani, kimse görmüyor da.
O yüzden size diyorlar ki yani yapma, ortada fol yok, yumurta yok. Bak sen işte dereyi görmeden paçaları sıvıyorsun. Bir şey olacağı yok, bir şey çıkmaz bu işten falan, böyle sizi durdurmaya çalışıyor çevrenizde insanlar ama siz onların görmediği bir şey görmüşsünüz demek ki, belli belirsiz de olsa o şırıltıyı duymuşsunuz, o işareti almışsınız. O yüzden de belli bir konuda hazırlık içindesiniz. Yani o ümit, o heyecan sizi böyle hareketlendirmiş. Başkaları yapma etme dese de onlara inat bir şeyler yapıyorsunuz. Yani birlikte yol aldığınız insanlardan bir tık daha öngörülü diyebilirim burada. Öngörülü davranıyorsunuz yani. Onların öngöremediği bazı şeyleri görüp hissettiğiniz için burada bir takım şeyler yapıyorsunuz. Onlar bunları anlamıyor. Bu yüzden kendi içinde bulunduğunuz toplulukla bir çatışma halindesiniz. Yani bir uzlaşma halinde yürüyemiyorsunuz. Çatışa dövüşe ilerliyorsunuz ama bir müddet sabrederseniz bir müddet sonra haklı çıktığınızı ya da neden böyle hazırlık yaptığınızı, bugünleri önceden görebildiğinizi falan anlayacaklar bir müddet sonra. Evet, hane içinizde bir güzel kalabalık var. Güzel bir niyetle bir araya toplanmışsınız. 3, 6, 7 kişi, 7 veya 8 emin olamıyorum. Bir araya toplanmışsınız güzel bir niyetle ve güzel bir şeyin başlangıcı olacak bu. Güzel bir olayın başlangıcı olacak diyebilirim bu toplantı aynı zamanda. Evet, büyük bir soru işareti var. Yani aslında bu soru işareti böyle havada kalmış değil. Yani bir karşılığı var aslında ama henüz onu bulmanız zor görünüyor. Yani kaybettiğiniz bir eşya gibi düşünün bunu. Evinizin içinde ama öyle bir deliğe girmiş ki henüz bulmanız çok mümkün değil gibi. Yani bu sorunun cevabını bulmanıza daha çok vakit var. Ama bulacaksınız. Büyük bir soru işaretiniz var böyle. Yani bir kez sordunuz mu, bir kez o arayış başladı mı, önünde sonunda bulacaksınız. Ama daha vakit var yani. Şu anda o çözebileceğiniz bir mesele değil yani ama zamanı geldiğinde mutlaka cevabını bulacaksınız. Bu büyük soru işaretinin bu hayatınızda olan insanlarla ilgili, yani yakın çevrenizde hayatınızda olan insanlarla ilgili görünüyor. Evet, uzak bir yere gidebilirsiniz. Bir anda karar verebilirsiniz. Hiç öyle bir niyetiniz şu anda yok gibi görünüyor ama birkaç hafta sonra bir anda böyle bir uzun yola çıkma isteği size gelebilir.
Ve gideceğiniz yer de çok güzel görünüyor. Gideceğiniz yer aslında yani daha sonrası için planladığınız bir yer muhtemelen. Yani hani yani gidilecek yerler listenizde olan bir yer muhtemelen. Ne kadar bir anda karar verseniz de şıp diye şuraya gideceğim deyip gideceksiniz yani ve güzel görünüyor. Size çok iyi gelecek bir yer. Ayrıca bu gideceğiniz yer kalabalık, yani size iyi gelmesinin nedeni bizzat oradaki o kalabalık. Yani ihtiyaç duyduğunuz bir kalabalık çünkü. Evet, burada size uzaktan gelen bir haber var. Bu haber geliyor. Ardından da haberi gönderen kişi kendisi de gelecek bir müddet sonra. Önce bir haber yolluyor, sonra kendi geliyor. Evet, bir sıkıntı sizden uzaklaşıp gidiyor, kendiliğinden gidiyor. Bir sıkıntı, bir hastalık, bir problem, bir ağrı, kötü bir düşünce, bir vesvese, bir kaygı, neyse bu. Bilmiyorum ama sizi çok rahatsız eden, yaşam kalitenizi düşüren bir şey. Ve kendiliğinden çıkıp gidiyor. Yani anlam veremeyeceksiniz ama çok sevineceksiniz. Hani bir sabah bir uyandım yok diyeceksiniz yani. Gitmiş, düzelmiş. Ama çok iyi gelecek size. Çok sevineceksiniz. Umuyorum ki bu yani böyle hani gerçekten şey olsun. Yani böyle bir hani gitmez zannettiğiniz bir şey bile gidiyor olabilir bu. Sizi çok hafifletecek. Yani belki de işte dediğim gibi bir kronik bir şikayetiniz, bir rahatsızlığınız bile bir anda çözülüp gidiyor olabilir. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.